Yaşadığınız konutu sigortalatmayı hiç düşündünüz mü? Ailenizle mutlu mesut yaşadığınız, binbir emekle kurduğunuz evlerinizin güvenliği çok önemli. Hatta sizin evinizde gerçekleşebilecek yangın, su baskını gibi birçok sorunun komşularınızda da maddi zarar oluşturabileceğini düşünürsek konut sigortası artık vazgeçilmez bir önlem. Örneğin yüksek voltaj elektrik akımı yüzünden sigortanız yanmaya başladı. Bu yüzden hem eviniz hem de yangının sıçradığı komşunuzun evi büyük zarar gördü. Peki ne olacak şimdi? Eğer Y S E Sigorta'nın otuzu aşkın sigorta şirketinden aldığı konut sigortalarından birini yaptırdıysanız sorun yok. Böyle bir durumda sigorta tüm masrafları üstlenerek sizi maddi zarardan korur ve hırsızlıktan depreme daha birçok güvenceyi de beraberinde sağlar. Siz de en avantajlı konut sigortası teklifleri için hemen bizimle iletişime geçin. Y S E Sigorta.